Şimdi bu toplumun bu geldiğimiz noktada neden aslında geldiğimizi biraz tarif edelim. Bir de hepimizin sorunları çok birikti. Toplum olarak. Şimdi psikoloji bireyseldir ve tek tek kişiler toplumu oluşturur. Herkesin kendi kişisel, hani önündeki çöpünü toplasa tertemiz olur deriz ya.
Hı.
Herkes kendi kişisel gelişimini o kadar öteledi ki hiç kimse deşarj olmuyor, mutlu olmuyor, hep öfkeli, geçim sıkıntısı, sağlık problemleri, sosyal medyada görüyor, bir şeylere özeniyor, yetinmeme öfkeyi oluşturur.
Hep hiddet. Doğru söylüyorsun.
Yani yetinmeme,
Yetinmeme.
Hmm.
kendiyle yetinmiyor, varlığı, sahip olduğu hiçbir şeyle yetinmiyor, takdir görüyor, şükretmiyor.
Ay ben diyecektim
Şükredeceksin, hamdolsun
Hep iddia, hep başka
şükredeceksin tabii.
diyeceksin.
şeylere böyle özenmek, dizilerde özenmek. Şimdi biraz da bakalım örnekler ne var önümüzde? Eskiden dizilere bakarsan bizimkiler ne kadar güzel aileyi bir araya toplayan, mahalleyi bir araya toplayan böyle güzel vasıflı şeyler vardı değil mi?
Bizimkiler var ya. Mahallenin muhtarları ya.
Şimdi ne var dizilerde? Silahlar konuşuyor, mafyalar konuşuyor.
Entrika.
Onun kocasını o alıyor, bunun bilmem nesi. Legalleşti her şey.
Aldatma, ihanet.
O zaman suç kimde? Bunların hepsine bakmak lazım. Biraz da onları zaten gerçekliğini konuşurum, tartışırım yani.
Reality show'lar da keza öyle. Yani meslektaşlarımız olduğu için saygımız sonsuz. Sonuçta herkesin bir kumandası var elinde.
Kast olmadan yapılan her şey, evet ama kast olarak yapılan her şey neden? Yani Türkiye'nin seyircinin reyting için böyle bir şeye mi ihtiyacı var? Daha evvel de reyting oluyordu değil mi? Daha evvel de seyrediliyordu. Böyle bir şey isteniyordu.
O zaman da Dallas vardı, unuttunuz.
Ya hayır, mutlaka bir tane vardır ama klasik müzik konseri de vardı, müzik konserleri de vardı,
JR.
Pazarları değil mi?
kovboy filmleri de vardı. Ama bir şekilde aileyi özendiren, toplumda saygınlığı, erdemleri yücelten, örf adetlerimizi gösteren şeyler vardı ve noksan şu an televizyonumuzda. Bakın siz şu an toplumda örnek ailesiniz, ailesiniz bireysel olarak.
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet, evet, aile bir çiftsiniz. Hem starsınız hem de çiftsiniz. İnsanlara bu o kadar güzel geçiyor ki bakın yorumlar ne kadar güzel. İhtiyaç var. Hangi kanalda var böyle bir şey? Herkes birbirine sokuyor. Savaşlar, birbirini kırdırıyorlar, dövdürüyorlar. Ay o kaçırdı, o... Ya neden? Başka hiç mi güzel bir şey yok bu toplumda? İşte bunlar yapılmadıkça ne oluyor biliyor musunuz? İnsanlarda öfke birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sonra en ufak bir şeyde trafikte altına arabayı çeken kahraman.
Amerikalıların bir lafı vardır. Ben çok severim. Bunu genelde insanın sağlığı için ve vücudu için söylerler. You are what you eat derler. Ne yersen osundur derler.
Evet.
Ben de bunu şöyle devşirmek istiyorum. You are what you watch. Yani ne seyrediyorsan osundur. Bir zaman sonra bilinçaltın o fotoğraflarda dolduğu için benim arkadaşlarım çok dalga geçerler benimle. Birçok kült film vardır ki ben onları seyretmedim.
Evet.
Mesela Quentin Tarantino filmlerinden nefret ederim.
Ben de sevmem onu.
Hiçbirini seyretmedim.
Niye acaba sen?
Neden? İçgüdüsel şeylere, böyle vahşi şeylere dokunduruluyor.
Şiddet. Şiddet.
Aynı o TikTok'ta verdiğimiz şey. Ve ben bu fotoğrafları kafamdan atamıyorum abi.
Ben bu fotoğraflarla yaşamak, bu fotoğraflar gibi olmak istemiyorum.
Belleğini sen doldurursun istediğinle.
Evet, istemiyorum. İstemiyorum. Sürekli bağıran, çağıran, televizyonlarda haykıran insanlara maruz kalmak. Ben izleyici olarak, ben de bir izleyiciyim.
Ben de.
3 saat burada program yapıyorum, sonra çıkıyorum, izliyorum bir şeyleri. Ben de bir istemiyorum.
Ama sen istemiyorsun ama bazı televizyon programları da şöyle gitmiyor mu? Seyirci onu istiyor.
Ha, bak bu o kadar dişi bir konu ki ne güzel bir şey söyledi. Acaba seyirci mi onu istiyor yoksa seyirci buna mı alıştırılıyor? Bu çok önemli bir cümle.
Evet. Bravo. Aynı şey düşünüyorum.
Bak bu çok önemli bir cümle.
Seyirci bunu mu istiyor? O zaman sizde kavga eden yok, saç saça baş başa giren yok. Niye reytinginiz yüksek? <laughs> Demek ki seyirci kalite istiyor.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Maşallah.
Bir dakika, reyting lafı geçti. Reyting lafı geçti. Sakın sakın, yasak o kelime, bizde yasak.
Öyle mi?
Ne o?
Tamam, aman aman aman.
Hangisi?
Reyting lafı. Bak Feraye'nin nasıl bakıyor hemen.
Neden? Ha ha. Ha, nazar boncuğu.
Nazar. <laughs>
Şimdi her programın izleyici kitlesi var.
Tamam. Eyvallah.
Gerçekten çok değerli izleyicilerimiz. Bir defa birazcık toplumsal mesajlar vardır. Herkesin kişisel olarak da dizilerinde, programlarında, gazetelerinde veriliş şekli haberin dikkat çeksin diye
Ama bazı dizilerin altında, yani çoğu mesela şu anda son dönemdeki dizilerin hepsi gerçek uyarlama. Onlar da halkın içinden yaşanan hikayeleri veriyorlar.
lazım mıydı yani onları bilmemiz? Çok mu gerekiyordu?
Bence hani bazı psikologlar bunları kitap haline getiriyorlar. Bence orada zaten esas şey o.
Şimdi
Sana imzalatıyor şey için. Yani doktor ve hasta ilişkisi vardır ya Cez.
hem parayı kazanıyor hastadan.
Ama senin hikayeni gidip anlatıyor.
Evet.
Çıkıp da diyemiyorsun ki o kız benim.
Değiştiriyor tabii.
Diyemiyorsun.
Bir defa bu bizim mesleğin olmazsa olmaz kuralıdır. İsim veremeyiz. Çok detay anlatamayız. İnsanları ifşa edemeyiz.
İlham alamaz mıyız?
Çünkü ilham alırız.
Onlar da öyle yapıyor.
İlham başka bir şey. Bende de ama her şeyi böyle yap.
İlham değil ya, bayağı gerçek hikaye aynısından gidiyor yani.
Şimdi sen birçok dizinin şeyinde gerçek kişiler ortaya çıktı mesela. İfşalar söyleniyor. Mahcup olmaz mısın? Sen zaten bir psikolog olarak paranı kazanmışsın.
Sen deli misin? Onu anlatmaya çalışıyorum işte. Sen mahcup olmaz mısın yani?
Bunda izin aldın mı sen karşı taraftan bunu paylaşırken? Çok çok yanlış buluyorum.
Sana bir vaka geldi, bir danışan geldi.
Hı hı.
Sana bir şeyler anlattı ve sen bir gün senaryo yazmaya karar verdin. İsim, cisim hiçbir şekilde koymadan o olayı aktarmak suç mu diyorsun?
Suçtur bence. Çünkü ben de kitaplarımda örneklerden bahsettim ama her zaman yetenek şudur. Kendi hayal gücünü katacaksın, olaylardan bir şeyler feyz alacaksın ama bir şeyi copyright olduğu gibi bir aileyi, olduğu gibi bir kişiyi ifşa etmek profesyonellik benim açımdan değil.
Peki. Şimdi bir haber verelim. Bu haberi beraber yorumlayalım. Küçükçekmece'de otobüste uyuyan çocuğu ailesi unutuyor.
Hmm.
Çocuk 8 yaşında. Demet. Çocuğu unutmuşlar bak.
Şu anda görüyorsunuz, otobüsteki kameraları da görüyorsunuz.
Peki otobüs şey normal hani şehir içi otobüsü mü yoksa?
İETT otobüsü, evet.
Ha.
Aynen öyle. 8 yaşında çocuk ailesi tarafından otobüste unutuluyor. Polis ekipleri tarafından çocuk ailesine sonra teslim ediliyor. Çünkü indikten sonra fark ediyorlar. Eyvah, biz ne unuttuk? Çocuğu unuttuk.
Çocuk da gidiyor otobüste.
Çocuk otobüste gidiyor. Ve arkasından bağırıyorlar. İşte el kol hareketleri, şunlar bunlar falan derken şeyler, diğer yolcular fark ediyor. Otobüs şoförünü uyarıyor.
Evet.
Otobüs duruyor. Çocuğu veriyorlar. Şimdi çocukta acaba bir sıkıntı olur mu?
Tabii olur.
Çocuk unutulur mu?
Mesela okuldan
Ya aman hiç büyük konuşma. Anlatacağım şimdi.
her şey olur da mesela
Tamam.
Geçim konuş.
Ay canım benim.
okuldan çocukları alma saati vardır ya. Mesela velilere bunu söylüyor. O dakikada olun. Çünkü çocuğun bütün arkadaşlarını velileri aldı. Çocuk orada tek başına kaldı. Müthiş bir yalnızlık duygusu hissettirir. Ve bu kalıntı olabilir.
Çocuk uyanıksa, değil mi?
Hayır, okuldan aldılar mesela. Şimdi burada da zaten evet beni yani yok saydılar, unuttular endişesi olabilir.
Ha, okuldan al.
Lütfen çocuğunuzla bunu konuşun. Yani kim bilir ne dertleri vardı. Muhtemelen kafa dağınık olabilir. Annesinin de ve babasının da aynı anda unutması enteresan.
Çocuğu alıyorlar.
Aldıktan sonra sarıp sarmalayıp çocuğa, 8 yaşında çünkü çok bilinçli bir çocuk.
Evet, haklısın. 8 bu. Bak aldılar.
Bu güzel bir şekilde verilmesi, daha yeni uyanıyor yavrum. Daha da çok anlamadan, inşallah olay çok büyümeden çocuğa şey ama unutulabilir de yani insanlar.
Allah'tan uyuyor. Ben de onu diyecektim. Anne babaya çok yüklenmemek lazım.
Aynen unutulabilir.
Olabilir.
Evet, evet.
Olabilir. Çocuk unutulur mu derken yargılamadım.
Yani unutulabilir, unutulabilir, şuradan unutulabilir diyorum.
Unutulabilir mi?
Uyuyor ya.
Bir de otobüsten indi.
Yani uyurken o hani o şeyden kalmış kafalarında hani uyuyor diye.
Tamam.
Otobüsten iniyor.
Bırakalım uyandırmayalım.
Ama bence o saniyelik bir şey olmuş ya.
Tabii otobüsten indi anda şey unut.
Otobüsten iner nerede? Benim başıma geldi, anlattım ya sana işte. Biz Paris'e gittik şeyde Hira'yı babasıyla yan yana bıraktım.
Hı.
Bir tane de yanında ablası var.
Evet.
Bu tarafta kendi şeyle asistanımla böyle yürüdüm. Annemin arkasından gideceğim demiş. Benim arkamdan geliyor ama ben görmedim ki. Hani bir bana teslim edin çocuğu.
Ha.
Bu taraftan Okan da yukarı çıkıyor otele. Ve Hira orada yalnız kalıyor. Ondan sonra ve Paris'te İngilizcesi de yok bizimkinin. Ve ondan neyse neyse şeyin içine alıyorlar. Ve bana dediği laf yani o kadar korkunç bir laftı ki.
Ne dedi?
Biz tabii orada bir pastanede buluşacaktık. Okan da geldi oraya. Hira nerede? Hira nerede? Biz oradan bir koşuşumuz var. Otelle şeyin o pastanenin arasında. Ve dedim ki ben herhalde bu arabaların altına atacağım ve intihar edeceğim. O kadar öfkeliyim kendime yani. Hani ben gidiyorum. Hiç kimsenin suçu yok burada ama Hira orada beni göremeyince dönüyor tekrar babasına. Dedi ki anne dedi hiçbir şey olmasa bavulları almaya gelirdiniz. Ben burada bekledim.
Ah çok akıllı
Ay canım.
Ağlıyor tabii ki.
yavrum.
Ama o kadar kötü olduk ki şimdi bir saniye her gün mesela çek edilir.
<laughs> Korkmuştur da.
4'te okuldan çıkacaksa anne, baba, evdekiler falan sürekli çek ederiz yani.
Daha büyük büyük kötü bir olayı engellemiş olsun.
Alacak mısın, alacak mısın, alacak mısın şöyle oldu. Öğretmen hep böyle bir koalisyon.
Evet.
Ama bu bize ne oldu? Bu bize ders oldu.
Ders olsun.
Ama yurt dışında korkunç bir korkuydu. İnanılmaz bir korkuydu. O zaman ben yani onun için hiçbir şey diyemiyorum. Hiç büyük konuşmamak lazım.
Tabii.
Yani ya kafasında çocuğun 5 kişi de olsa 10 kişi de olsa
Hatta kalabalıkta daha çok gözden kaybolabilir. Çünkü o ona bırakır, o ona bırakır. Bir anda hayatta her şey başımıza gelebilir.
Evet.
Daha kötüsünden korusun inşallah, bu son olur.
Amin.
Ama hayatta duruş çok önemli olaylarda. Başımıza bu geldi, bak çocuk ne diyor? Çok akıllıca bir şey kullanmış aslında.
Yo, internetten hemen oradan girmiş.
Bavulları mı?
Demet Akalın diye otel benim adıma rezervasyonlu diye. Hemen oradan giriyor adını. Hani annem bu diye.
Ama büyük de tabii yaşı.
Aa güzelim benim.
Geçen 1,5 sene önce oldu bu.
Yani.
Ünlü tabii. Bak tak bu benim annem diyor.
Hayır,
Ay, ünlü olmasa da yani.
Nefis.
Türkiye'de olsa şey değil.
Helal.
Türkiye'de olsa sıkıntı yok. Hani Türkçe konuşuyor. Birilerine dersin ben kaybol.
Hayır, en azından sıfatını gösteriyor. İsmini soy ismini gösteriyor.
Ha
En
Tabii aferin.
tabii evet ama
azından kağıt kalemle
Aferin.
bizim için çok
diğerini
Kafa
yani Okan için
anlatabilir.
çalışıyor.
de benim için de korkunç bir tecrübeydi.
Son olsun ama
Yaşı kaçtı?
1,5 sene önce. Şimdi 10 olacak.
Aferin, aferin.
8'di.
Kafa zehir.
Aynı yaş. Onun için aklıma geldi.
aynı yaş işte. Hı hı.